Biz seninle şimdi bir hikaye kitabı okuyalım. Hikayemizin adı Yasemin ve Kar Beyaz.
Kar beyaz. Kar beyaz.
Yasemin, babası ve kuzusu.
<laughs> Babası, kuzusu.
Değil mi? Evet. Peki bu Yasemin'in annesi, bu babası, bu da Yasemin, bu da köpekleri.
Yasemin, annesi, babası, Yasemin, köpekleri.
Yasemin'in babası gelmiş, çantasından bir şeyler çıkartıyormuş.
Yasemin'in babası gelmiş.
Ne çıkartmış çantasından?
Biberon.
Efendim?
Biberon, bir de şey,
Evet, biberon çıkarmış.
süt getirmiş.
Biberon ve süt getirmiş.
Bu kitabı alır mı?
Yasemin
Yasemin,
kuzucuğuna ne içiriyor?
süt, biberonla.
Neyle içiriyor?
<laughs>
Evet, biberonla içiriyor.
Kuzucuk uyuyor.
Peki kuzucuk ne yapmış?
Sepetin içinde uyuyor.
Kuzucuk sütünü içtikten sonra ne yapmış?
Uyumuş.
Uyumuş. Nerede uyumuş?
Sepetin içinde.
Evet, sepetin içinde. Kuzucuğun bir sepeti var. Seninse bir yatağın var.
<laughs> Bir yatağım var.
Kuzucuk uyuyor, değil mi?
Kuzucuk uyuyor.
Evet. Yasemin köpeğine ne diyor? Nasıl yapıyor?
Su yapıyor.
Sus yapıyor. Evet. Kuzucuk nerede uyuyor?
Sepette.
Sepetinde uyuyor.
Kontrol amaçlı aradım
Değil mi?
Evet.
Telefonla aradılar bir saat önce. Mesele ciddi. Çok zor durum.